Bu kadar hızla makas atmamıştım diyecektim. Artık attım, onu da attım. Bu kadar hızlı iki yüz yetmiş kilometre hızla makas da attım lan. Siz de bunu yapın. Gelin benimle kapışmaya çalışın. Hadi. Hadi gel kapış. Hadi come on man. Hadi kapış baby. Hadi. Hadi aslanım gel geç beni yiyorsa hadi. Hadi oğlum. Lan be ne maçtı be. Ulan maç yapmayı özlemişim. Arkadaşlar maçtayken telefonum çaldı. Yani şurada gelmişiz iki halı saha maçı yapalım dedik. Aradılar, aramışlar beni. Şey getirdi, halı saha sahibi duymuş telefonun çaldığını, getirdi telefonu bana. Çok değişik bir haber geldi bir anda. Dediler ki Kerem dedi acil dedi şoför lazım bize dedi. Cemal Tex şirketimize dedi efsane bir araç bulduk dedi. Dedim ya ne aracı, ne bu saatte yani sabahın yedisi dedim, burada erken saatte spor yapıyorum dedim. Dediler çok efsane bir araba geldi, hadi hadi koş koş hiç durma, kalk bırak maçı şimdi falan, sporun sırası değil dediler. Ben de arkadaşlara dedim gidiyorum ben dedim. Oo o zaman dedi hiç anlamı kalmıyor dedi. Zaten çok da kalabalık değildik. Herkes dağıldı işte. Ben de duş falan aldım şirket çağırdığı için. Onlar duş almadan çıktılar gittiler. Neyse buranın çıkışı nerede ya? Ben buranın çıkışını kaybettim. Beni çağırdılar. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bana da büyük sürpriz olacak yani, ne arabasıysa artık bu kadar abarttıklarına göre harbiden sağlam güzel bir arabadır diye tahmin ediyorum ben. Çok da merak ettim acaba ne gelecek, ne yapacağız? Gidelim bakalım ne biçim bir arabamız olacak. Yani şunlardan biri geldiyse var ya gider şirkete söverim ha onlara. Bu otobüs nereye gidiyor? Halı sahaya adam mı getiriyorsunuz lan sabah sabah? Ulan bu saatte halı sahaya adam getiriyorlar. Birazcık koşalım abi biz. Evet şimdi şey diyenler olacaktır. Bu yürüme olayını İmdat T V getirdi diyenler olacaktır. Biliyorum arkadaşlar, o getirdi, biz de faydalanıyoruz. Yani ne yapalım, ekmeğinden faydalanmayalım. Bence faydalanalım. O zaman başkaları üretiyor diye hiçbir şey yemeyelim. Ulan bir dakika bir dakika. Otobüs durağının yanındaki araba diyordu. Ee, otobüs durağının yanında iki tane araba var. Bir Audi var burada. Bir de Ferrari var. Dörtlüleri yanıyor. Acaba Audi'yi mi alacağız, Ferrari'yi mi alacağız? Ben bir şirketi arayayım, geliyorum arkadaşlar. Evet şirketten adamlarla konuştum. Bir yere gidip gelmişlerdi. Anahtarı bana teslim edip buradan gittiler arkadaşlar onlar. Ben şimdi arabayı alıp bizim Cemal Tex şirketine götüreceğim. Edirne'deki, yalnız bir şey değil mi? Manyak bir şey lan bu. Kaç basıyor acaba? Ben bununla makasa girsem ne olur? Ne garaj? A F S garaj. Ben bununla makasa girsem ne olur acaba ya? Evet çok heyecanlandım. Hadi arabamıza binelim. Aracı çalıştırıyoruz. Üf. Lan yolda var ya biz bununla akarız akarız arkadaşlar. Manyak bir şey bu. Ferrari de kullanmadık demeyiz ya. Şirketimiz sağ olsun. Üf üf sese bak. Yavaştan yola çıkalım. Beni de alın, beni de alın. Yola beni alın, yola beni alın. Beni yola alın. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yola çıkıyorum. Hayatımda daha önce hiç Ferrari kullanmamıştım şirket için. Ben anlamıyorum. Adamlar diyor ki bizi en iyi şekilde temsil edecek arabayı bulduk diyorlar. Ben de böyle düşünüyorum. Cemal Tex şimdi yük taşıma, inşaat malzemeleri falan. İnşaatla alakalı bir araçtır diye tahmin ediyordum. Bir baktım Ferrari. Meğersem gerçek hayattaki arabalarda böyle kaliteli bir araç bulmuşlar. O yüzden böyle yapmışlar. Ben de pek anlam verememiştim başta. Görünce bir şok oldum açıkçası. Dedim Ferrari ne alaka ya dedim Cemal Tex'e dedim. Bu nereden çıktı ya dedim. Biz burada duracağız mı şimdi? Ben durmak istemiyorum abi. Bu arabayla durulmaz ya. Çık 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 çık. Gazla gazla gazla. Gazla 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 hiç durma. Yapıştır. Aç yolu aç aç. Kükrüyor kükrüyor be.
Bunu bir rot balansa soksak mı? Biraz ayarsızlık var gibi biliyor musunuz? Burada bir ayarsızlık var da neyse sıkıntı değil. Onu hallederim ben az sonra. Şurada bir sağa çekelim hemen. Sıkıntı yokmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Yanılmışım yani. Rot balansında nasıl bir sıkıntı olabilir ki? Zaten Ferrari gibi bir arabanız varsa nasıl bir sıkıntı olabilir? Anlatabiliyor muyum yani? Bunun bakımları falan yapılmıştır. Adamlar kazanıyor. Tertemiz Ferrari almışlar. Vallahi helal olsun. Şirketin yeni aracı Ferrari. Oğuzhan'a da büyük sürpriz olacak bu geldiğinde. Ferrari, şirkette Ferrari var. Tabi sağ kalırsa şimdi. Ben kullanırsam bu Ferrari'yi sağ kalır mı kalmaz mı orasını pek bilmiyorum açıkçası. Arabaya bakar mısın? Nasıl kükrüyor ya. Aslan mısın mübarek? Üçüncü viteste kaç basıyor lan bu böyle? Vay manyak vay. Uuu lan ben çok korkmaya başladım. Bu araba deli gidiyor ha. Allah Allah. Kontrollü gitmek çok zor. Bu araba harbiden çok manyak bir şey. Otobana çıkmak istiyorum artık. Dümdüz yola çıkmak istiyorum. Üçüncü viteste yüz altmışlara kadar çıkıyor. Çok deli bir şey la bu. Tam böyle bizim şirkete yakışır harbiden. Cemal Teksi işte burada kalitesini konuşturuyor. Biz hem hızlı hem de güzel bir yük taşıma inşaat şeyleri yapıyoruz. Yani inşaatımız bir Ferrari hızında bitiyor ve gayet de sağlam oluyor demek istiyorum. Mesajı burada Cemal Teksin bu şekilde bence. Umarım mesajı doğru almışımdır. Yoksa şirket bana vurdularsa benim yapabileceğim bir şey yok. Vallahi patron C E O kimse kızmasın bana yani. Adamlar bana vuruyor. Ben bir şey yapmıyorum bak, harbi diyorum. Bu arada kontrolü harbiden zor lan. Uf, manyak da basıyor. Üçüncü vitesteyiz. yüz yetmiş ile gidiyoruz lan. Çok deli bir arabasın sen, helal olsun. Makas gelir mi? Allahu Ekber. Makastan sonra arabanın ağzını kırdım. Arabanın, arabanın değil kendimin de ağzını kırdım. Ne yapıyorum oğlum ben? Böyle araba mı kullanılır? Ah, dağları devirmek de bu oluyor işte arkadaşlar maalesef ki. İşte dağları devirmek dedikleri olay da burada devreye giriyor maalesef ki. Biz de onu başardık. Neden başardığımıza dair bir fikrim yok ama artık dümdüz bir yol istiyorum ve arabanın son hızını görmek istiyorum. Ne olursa olsun buradan sonra gaza basacağım. yirmi beş takla da atsak buradan sonra gaza basmam lazım. Aracı dörde atınca niye bayılıyor? Bakın aracı dörde attığım anda araç bayılıyor ama üçüncü viteste gittiği yere kadar gidiyor. Ben anlamadım. Viteslerde bir sıkıntı mı var acaba? Yani bak üçüncü viteste şu an araba iki yüzü gördü ama az önce dörde aldığımda bayıldı. Ben anlamadım bunun nasıl bir devir aralığı var. Kaçtan sonra dörde geçiyoruz? iki yüzden sonra mı? E gene düşüyor hızı. Abi bu nasıl bir Ferrari? Bu Ferrari bozuk. Gazı köklüyorum şu anda. iki yüzün üstüne çıkmıyor. beşe atalım. Aa beşte topladı. Ağzını kırayım. Araba beşte toparladı. Araba beşte iki yüz yirmiye çıkıyor. Oğlum bu nasıl bir araba lan? Önümden çekilin. Valla yıkar geçerim ortalığı. Harbi diyorum, kontrol etmesi de çok zor. iki yüz kırk. Allahu Ekber. Aa, deli gibi gidiyor lan bu. Oha ne oluyor? iki yüz altmış kilometre hız. iki yüz altmış kilometre hız. Ahmet Kadir ben de yapabiliyorum. Ama vurarak yapıyorum. Ahmet Kadir ben de yapıyorum. Ahmet Kadir. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Mükemmel makaslar. Ulan çok keyif aldım şu anda. Şu anda Ahmet Kadir anlıyorum. O çocuk var ya muhtemelen oynarken zevkten dört köşe oluyordur lan. Bu kadar hızlı gitmek bu kadar keyifli miymiş? Ben daha önce Bu kadar hızla makas atmamıştım diyecektim. Artık attım, onu da attım. Bu kadar hızlı iki yüz yetmiş kilometre hızla makas da attım lan. üç yüzde de yapalım, üç yüzde de yapalım. Allah! Bariyere ulan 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 ulan. Taklaya mı geldik dersin ha? La hepsi rüyaymış lan. Ben de bir an takla attık sandım. Yolun kenarına çekip uyumuştum da arkadaşlar. Yol yordu biraz. Hepsi rüyaymış ya, biliyor musunuz? Meğersem hepsi rüyaymış. Bir an dedim Allah Allah takla falan mı attık dedim. Biz böyle taklalar atar mıydık ya dedim. Nasıl böyle bir şey olabilir ya dedim. Meğersem bunların hepsi birer rüyaymış. <laughs> Ya hayır değilmiş değilmiş. Gerçekten takla atabiliyormuşum kontrolsüz gidersem. üçten beşe atmamız lazım, onu öğrendim. üçüncü vitesten sonra dörde geçince araba bayılıyor. Yani beşinci vitesten sonra mı dörde geçeceğiz? Ben tam çözememiş olmakla beraber üçten beşe attım. Bakın araba topladı gidiyor şu anda. Vallahi enteresan bir Ferrari yapmışlar. Ben çok dilinden anlamadım şu anda bu Ferrari'nin. Dilinden anlayan varsa gelsin bana anlatsın. Arabanın yani devirlerini çok çözemedim ve frenleri biraz beni zorluyor. Arabanın yol tutuşunu falan saptırıyor. Bir şeyler oluyor. Korkuyorum artık bu Ferrari'yi kullanırken. Artık insan gibi sürmenin vakti geldi. Şirkete de zaten az bir şey yolumuz kaldı. Ne oluyor ben anlamadım. Ama şirketimizin yeni gülü. Yeni lalesi. Lale bu lale. Lan lale lale konuşma benimle. Hadi oğlum bas oğlum biraz. Mustang misin nesin, bas biraz ya. Ferrari geliyor arkandan ya. Bak ben arkamda Ferrari olsa onunla kapışmaya çalışırdım. Niye? Çünkü benim arabamın gücü ne kadar onu görmüş olurdum. Anlatabiliyor muyum? Siz de bunu yapın. Gelin benimle kapışmaya çalışın. Hadi. Hadi gel kapış. Hadi come on man. Hadi kapış baby. Hadi. Hadi aslanım gel geç beni yiyorsa hadi. Hadi oğlum. Ha yemedi değil mi? Allah belanı, sağdan döneceğiz, sağdan döneceğiz. Ee, birazcık buradan tersten girelim. Ne olur, ne olur ki en fazla en fazla polis ceza yazar. Çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Çık kaldırıma bakayım. Oh oh, arabanın altını da takımını da içinden geçtiğimize göre artık Cemal Teksimize aracı bırakabiliriz. İnşallah azar işitmeyiz yani. Evet, Cemal Teksimize gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Uf, yanladık girerken de efsane. Merhaba patron. Merhaba, ben geldim. Patron, arabayı getirdim biliyor musun? Patron, patron arabayı getirdim. Pa Allah. Şirket girişinde arabayı kapıya vurmak da yani ne bileyim büyük hayvanlık. Ama bir şey olmaz. Patronum bana kızmaz biliyor musun? Patronum beni seviyor. Patron, patron burada mı sergileyeceğiz arabayı? Allah'ınızı severseniz ya. İnşaatı bitmiş bir yere götüreydik bari. Ben bunları bir arayayım söyleyeyim en iyisi. Oo dayı kolay gelsin ya. Yoruldunuz mu? İçecek bir şeyler alayım geleyim isterseniz. Vay be. Ha şimdi anladım. Arkadaşlar aracı burada bırakacağız şimdi biz. Stop edelim bunu. Şimdi biz aracı burada bırakacağız anladığım kadarıyla. Bakın inşaat daha başlıyor, tamam mı? Ferrari'yi buraya getirdik. Bu inşaatı yapabilecekleri en kısa sürede yapıp diyecekler ki işte görmüş olduğunuz gibi bu, bu bir Ferrari, bu da bir Ferrari inşaat diyecekler. Ve diyecekler ki biz bu inşaatı en kısa sürede en güzel şekilde tamamladık. Yani bir Ferrari edasıyla diyecekler. Anladım ben olayı, çözdüm, tamam. Cemal Tex işi biliyor. Reklam işini iyi yapıyor bir Cemal Tex. Helal olsun adamlara. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Daha fazlası için ise yorumlarda belirtmeyi unutmayın. G T A beş videoları izlemek istiyorsanız da açıklamadaki Harry Potter kanalına giderekten G T A beş videolarını da izleyebilirsiniz. Güzel modifiye videoları çekiyorum orada. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.